Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Serkan Reis. Bugün uzun zaman önce mod yapmıyordum. Daha doğrusu uzun zaman önce yaptığım mod beşin üzerine yeni bir mod yaptım arkadaşlar. Üzerine ekledim çok daha güzel modlar, pulluklar falan arkadaşlar. Ve Serkan Reis mod süper olarak adlandırdığım bu modu bugün size tanıtacağım. Linkini Discord'da toplu linkler kanalından alabilirsiniz. Arkadaşlar demin video çekerken telefon bir anda kapandı. Aynı şeyleri tekrarlamaya ben de eriniyorum. Bazen söylediğimi de unutuyorum açık konuşmak gerekirse. Yani değişik konuşmalarım için, konuşamadığım yerler için kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi bir traktör alayım, öbür hepsini satacağım. Sonra size en baştan tanıtacağım. Arkadaşlar bu satın alma işlemi uzun sürebilir. Bunlar normal şeyler. Al işte. <laughs> İşte arkadaşlar bu şekilde baklı traktörler için benim elimden bir şey gelmiyor. Şunları hemen satalım. Şimdiden bir dakika geçti. Arkadaşlar hızlıca tanıtım yapıp asıl şeyleri anlatacağım size. Hemen arkadaşlar en baştan başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, telefonunuzda herhangi bir yükleme hatası, inerken falan bir hata alıyorsanız benim elimden bir şey gelmez. Yani telefonunuz yetmiyordur. Yani bana söylemeyin. Ben e, bir şey yapamıyorum. Benim elimden bir şey gelmiyor. Çünkü her yerden genelde hata mesajları geliyor. Onun için söylüyorum bunu da üstüne basa basa. Arkadaşlar girdiğim yere yeniden giriyorsam kusura bakmayın, dalgınlık. Bu arada kantarımız da var içinde. Arkadaşlar kantar klavye ile kalkıyor. Ama işte klavye ile kaldırmadan da kantarın içini doldurabiliyorsunuz. Buraya girmiştim herhalde.
Arkadaşlar o pulluk da önceden bug'lıydı. Bunu da bug'ını düzelttim. Şöyle satın alıp göstereyim. Şu sabanları da göstereyim. Ondan sonra hemen bir çıkalım. Arkadaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzeldi. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet renkli. Arkadaşlar bütün sosyal medya hesaplarımın linki hepsini açıklamaya koyacağım. Link olmasa bile zaten oyun açılışında gördüğünüz gibi bütün sosyal medya hesaplarım yazıyor ekranda. Modu almak için Discord'a gelmeniz gerekiyor. Bunu bir kez söyledim. Tekrar söyleyeyim bazı videoyu sardıran arkadaşlar için. Arkadaşlar bir de patozlu biçer döverin arkasına bu ramork takılıyor. Başka ramork olmuyor. Şu balya ramorku çalışmıyor. Zincir arkadaşlar, bu pehlivan görevi görüyor. Pehlivan gibi traktörün önünü kaldırıyor yani. <clears throat> Arkadaşlar para hilesini buradan yapıyorsunuz. Bunu satın alıyorsunuz. Sonra yeniden satıyorsunuz. Direkt beş yüz bin lira geliyor. Ne kadar çok alırsanız o kadar çok paranız olur. Evet arkadaşlar. Bugünlük Serkan Reis'ten bu kadar diyelim. Başka size göstereceğim bir şey var mı onu düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söylüyorum, aldığınız hiçbir hataya benim elimden bir şey gelmez. Linki almak için Discord'a gelin, orada toplu linkler kanalından linki alabilirsiniz. Daha da bulamazsanız genel sohbetteki arkadaşlara sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Reisler on dokuz mod ekibi. Bugünlük Serkan Reis'ten bu kadar. Bay bay.